Fatih top onun ayağına geldiğinde çok yakışıyor. Fatih. Nazarım değdi.
Sayın dinleyenler. Ah be. Niye yapamıyorum ya?
Ya nasıl yıkayacağım? Nasıl? Nasıl yapacağım ben?
Olmuyor arkadaşlar. Yaşlandığımı hissediyorum. Eskiden çok güzel oynardım ama artık oynayamıyorum. Ama istersen sizin için hemen bir 90'a takabilirim. İster misiniz? O zaman yoruldum. İzle. Geliyor. Ah! 90 ama çok iyi bir 90 değildi. 90 geliyor. Olmadı. 90 olmadı. Olsun. Isınıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar bugün neredeyiz biliyor musunuz? Ankara Çayyolu'ndayız. Başkent Alsancak tesislerindeyiz, spor tesislerindeyiz. Ve bugün kimin konuğuyuz biliyor musunuz? Şurada da var, arkada var mı? Evet. Konutkent gücünün konuğuyuz. Çok güzel, harika. Evet. Peki bugün neler yapacağız arkadaşlar? Bugün çok güzel challenge'larımız var. Kızlarımız hazır. Şu anda bizi bekliyorlar. Hazırsanız umarım videomuzu beğenirsiniz bu arada. Beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve bize abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar eğer ki siz de Konutkent gücüne gelmek istiyorsanız eğer Çayyolu'nda Koru'ya çok yakın. Buraya gelip buradan kayıt olabilirsiniz. Evet hazırsanız başlıyor muyuz? Ve başlıyoruz. <laughs> Yanıma geliyorsunuz. İki tane kaptan seçeceğim. Tamam mı? Biz de tabii ki de kazanmanın Gelsene lan buraya. Kazanmanın ya da kaybetmenin bir önemi yok. Bizde eğlenmenin önemi var. Hazırsanız ilk çöken kaptan.
Kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek.
Orası neresi?
Ne bileyim ben sağda bir yer.
Birinci kaptanımız geliyor. Bravo. Kocaman bir alkış. Merhaba, adın ne?
Naz.
Ha, Naz. Evet, ilk kaptanımız Naz. Naz, takımın için bir tane isim bul. Evet. Şimdi ikinci kaptan geliyor. İkinci kaptan için ise hazırsanız ilk zıplayan. Şurası. Evet, gel. İlk zıplayan da bu arkadaşımız oldu. İsmin?
Alya.
Alya. Alya da ikinci takımınızın kaptanı. Sen de kendin için bir isim bul hemen takımın için. Tamam şöyle yapalım. Dur, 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 dur. Takımın için bir kişi seç hemen hızlı. Takımın için bir kişi seç hemen hızlı.
Adını unuttum şu an, olamaz Beste. Ben.
Takımın için bir kişi. Sırayla seçin hemen. Zeynep geliyor.
Zeynep.
Zeynep geliyor. Evet.
Buğulem'i aldım. Nil.
Nil.
Miray'ı aldım.
Miray geliyor.
Buse.
Buse geliyor.
İkiniz ayırmak Belki arkadaşımızı aldım.
Evet.
Beren.
Beren. Evet. Hocam. İşte en önemli yerlerden bir tanesi. Sizi böyle alabilir miyiz? Buyurun efendim. Sizi şöyle alalım hatta.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Evet. Evet hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çok heyecanlıyım çünkü bugün gerçekten çok güzel challenge'larımız var. Umarım kızlar dünyanın en saçma penaltısını çekebilirler. Birazcık <laughs> yaşadık mı?
Bunu daha önce yaşadık. Son maçımızda yaşadık.
Hı hı.
O yüzden çok kolay yapacaklarını düşünüyorum yani.
<laughs> Harikasınız. O zaman şöyle yapıyoruz hocam. Öncelikle sizi bir tanıyalım, tamam mı?
Biz yılbaşında kurulmuş, 2000 yani 2025 yılbaşında kurulmuş Konutkent Gücü kadın futbol takımıyız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Değişik etkinliklere katılıyoruz. Yani nasıl olsun 2000 U13 olsun, U15 olsun, U17 olsun.
Hı hı.
Böyle turnuvalara katılıyoruz. Lig sonunda yani şöyle söyleyeyim, 3. lige de katılmayı hedefliyoruz. Amacımız tamamen çocukların gelişimini sağlamak.
Hı hı.
Hedefimiz bu. Yani bunun dışında başka bir...
Aslında biz sizinle şöyle tanıştık. Siz beni aradınız ve dediniz ki fotoğraflarımızı çeker misiniz?
Evet.
Çok da güzel fotoğraflarınız oldu.
Evet.
Bir tane maçlarına gittim arkadaşlar. Kızlar yeni kurulmuş bir takım olmasına rağmen inanılmaz güzel maç yaptılar. Çok güzel savaştılar maçta ve o 5 kaç bitti?
6 aydır bir çalışma yapıyoruz. Ankara dördüncüsü olarak bitirdik.
Oo. Hı hı.
Hedefimiz seneye U13 ve U15'te şampiyonluk olmak.
Harika. Yani 6 ayda arkadaşlar yeni kurulmuş bir takım 6 ayda şu anda Ankara dördüncüsü oldu, pardon.
Penaltılarda dördüncü olduk.
Penaltılar, evet, penaltılarda birazcık arkadaşlar tabii yeni oldukları için olabiliyor. Ama bundan sonraki maçlarda ben size bir maçta da penaltıya eğer kalırlarsa onları da göstereceğim. Hocamızdan da rica ederiz, bize bir görüntü atarlar. Onları da sizinle paylaşırız.
Tabii.
Hocam bugün penaltı çekme yarışması yapacağız.
Tamam.
Siz de varsınız oyunun içinde.
Tamam.
8'e 8 olduğu için siz geldiniz 9 oluyor. Ben de bu tarafa katılıyorum.
Tamam.
9'a 9 bir maç yapıyoruz. Ya maç dediğim penaltı yarışması, pardon özür dilerim.
Tamam.
Challenge. Peki birinci olana biz hediye vermiyoruz, ceza veriyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
<laughs> Bu bize çok uygun. <laughs>
<laughs> Hocaların en sevdiği şeylerden bir tanesidir.
Bu bize çok uygun.
Cezayı çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, heyecanla başlıyoruz. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Hazırsanız. İki takım da hazır şu anda. Kalecilerimiz nerede? Kaleciler! Koş çabuk çabuk çabuk. Onları da bir tanıtayım hemen.
Gel gel gel.
Çabuk koş! Buraya buraya buraya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kalecilerimiz burada. Kocaman bir alkış alabilir miyim?
Merhabalar, ismin?
Zeynep.
Zeynep.
Remziye Nur.
Remziye Nur.
Masal.
Masal.
Azra.
Azra. Arkadaşlar kalecilerimiz bu inanılmaz saçma ve kötü penaltıları acaba nasıl kurtaracaklar? Hazırsanız kızlar, takımları siz seçiyorsunuz. Hangi takıma gitmek istiyorsun? Korsanlar ve topçu olarak iki takımımız var. Hangisine geçmek istersin?
O takım korsan.
Korsanlara geçiyor, kocaman bir alkış. Hangi takıma geçmek istersin?
Topçular.
Topçulara geçiyor, kocaman bir alkış.
Ben korsanlara.
Korsanlara. Ve buyurun efendim. Evet. Evet, herkes sırasına geçsin arkadaşlar. Mehmet Hocam oley. Mehmet Hocam. Kaleci.
İsmail abi.
Hazır mısınız? Hazırsanız takım kaptanları taş kağıt makas yapıyor. Oo! Kaptanla beraber başlıyoruz. Evet, dünyanın en saçma penaltısı için kalecimizi alıyoruz. Kalecimiz merhaba. Nasılsın? İyi misin? Peki heyecanlı mısın?
Yok.
Çünkü sen dünyanın en iyi kalecisisin. Bu dünyanın en saçma şutlarını bakalım tutabilecek misin? Hazırsan. Evet. Sizi alıyoruz efendim, buyurun. Evet, hazırsanız dünyanın en saçma vuruşlarından bir tanesi ve bakalım ilk vuruş nasıl olacak?
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Oo! Kaleci! İkinci takımın yani korsanların kaptanı dünyanın en saçma ikinci vuruşunu yapacak. Hazırsan.
Helikopter, helikopter.
Wow! Ve <laughs> bravo. Kaptanımız Alya eleniyor. Birbirinizi tebrik edin, sarılın. Çok güzel. Çok tatlılar.
Antrenman bitti.
<laughs> Zeynep'ciğim gel bakalım. Dünyanın en saçma... <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam hadi. Hazırsan ıslıkla beraber saçma vuruşunu yap. <laughs> Ve wow! Çok iyi. Arkadaşlar çekişmeli gidiyor. Şu anda korsanların bir tane atması gerekiyor. Bunu atamazsan eğer şu anda eşit oluyorsunuz. Hazır.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
<laughs> <laughs> Ve durum 1-1. Bu durumda ne oluyor? Yarışmacılar bir daha vuruşlarını aynı şekilde yapıyorlar. Aynı şekilde. Evet, Azra ikinci vuruşunu yapıyor. Hazırsan vurabilirsin. Komando, komando.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Komando, komando, komando ve vuruyor ve kaleci. Hazırsan vurabilirsin. Evet, yine <laughs> Topal şarkısıyla ve korsanlar 2 oluyor. Topçular hala ne yazık ki 0. Hazırsan üçüncü yarışmacılarımız geliyor. Evet. En saçmasını yap. Hazır mısın? Hazırsan. 1, 2 ve 3. <laughs> Hayır. Top nereye gitti? Arkadaşlar top evime gitti de bir alıp geleceğim şimdi. Korsanlar takımının 3. yarışmacısı geliyor. Hazır. Düdüğümle beraber vuruyorsun. La la li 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 bili bili bolo bolo lolo bidi bo ve bo. <laughs> Arkadaşlar çok iyi gidiyorsunuz. O zaman dördüncü yarışmacılar geliyor. Hazırsan ısımla beraber. 1, 2 ve 3. Ve o o. Bravo! Arkadaşlar kaleciler çok iyi. Gerçekten, ama bizim ne kadar kötü olsa da kızlar güzel penaltı çekiyormuş bu arada. Siz biraz heyecan yapmışsınız sanırım. Bir tık heyecan olmuş değil mi? <laughs> O zaman hazırsanız şu anda Korsanlar takımının dördüncü yarışmacısı geliyor. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Ve o. Güzel. Hazırsan ben de şuradan izlemek istiyorum bu sefer. Hazırsan dünyanın en saçma vuruşu. Kızlar lütfen takımlarınızı destekleyin. Güzel bir enerji istiyorum. Haydi. Bravo.
Haydi. Oo, geliyor. Bir dakika, güzel bir poz. Freeze, evet. Vuruş ve kaleci. <laughs> Evet, heyecan dorukta. Şu anda inanılmaz bir karşılaşma. Evet, şu anda Korsanlar takımının yarışmacısı en saçma vuruşunu yapıyor. Hazır. Oo! Kızlar. Arkadaşlar gol atmanız lazım.
Evet.
Hadi. Şimdi. Kaçırdınız mı ikiniz de?
Evet.
Diğeri atmadı mı?
Hayır.
Ha. Oh my God. İvaz Muniay. Evet. Hadi domates. Senden domates gücü istiyorum. Domates. Tamam mı? Hadi hazırsan ıslığımla beraber.
Haydi yaparsın.
Evet. Güzel bir serenat. Neydi lan bu? Evet. Vuruyor ve ooo. <laughs> Kaleciler. Kaleci. Şimdi dördüncü yarışmacımız Korsanların. Buyurun. Hazır ve hazırsan beşinci yarışmacı. Hazır mısın? Evet. Haydi bravo. İşte beşinci yarışmacı geliyor. Islımla beraber. Hazırsan. Oo, ve gol!
Atamadı, atamadı. Yeah!
<laughs> Topçular takımının ne yazık ki 5. yarışmacısı gol atamadı. Evet, hazırsan. Ve bu nasıl saçma bir
Ya abi yani vallahi.
yuvarlanmaydı. Evet, hazır. Vurdu ve gol! <laughs> Arkadaşlar, hadi. Hadi biraz enerji.
Enerji.
Gol atman lazım. Atman lazım. At. Hazır mısın? 6. yarışmacımız. Topçular takımının 6. yarışmacısı geliyor. Ve işte karşınızda en saçma golümüz olacak. Hazırsan ıslımla beraber. Buyurun. O, ne oluyor şimdi? Ne oldu? Oo!
İnanılmaz bir gol geldi. 1-1 oynayacaklar. Bu hayatımda gördüğüm en saçma penaltı olacak. Bakalım. Hazır. Isımla beraber. O ve gol! <laughs> Arkadaşlar atmanız lazım. <laughs> Çok saçma bir gol geliyor arkadaşlar. Hazırsanız evet. <laughs> 1, 2 ve <laughs> gol!
Çıktı.
İnanılmaz bir goldü. Çocuğu fırlattılar mancınık gibi. Hazırsan 1-1 oyuncuları geliyor. 1, 2, 3. Ve İnanılmaz çekişmeli. 6. yarışmacılar inanılmaz çekişmeli. İkisi de sürekli gol atıyor. Atman lazım. Hadi. Evet, mancınık hazır. Ve mancınık gibi. Hazır. 1, 2 ve başla. Oo. Ne oluyor? Korsanlar takımı sürekli atıyor. Topçular takımı atamadı. Evet, hazırsan. <laughs> Hazır. 1, 2. Geliyor. Oo. Ha.
Hayır ya. Ya Zeynep. At bitiriyor. Allah bitmiyor. Bitir ya, yaparsın ya.
6. golde şu anda kaldık. O zaman şöyle 3 kere yaptık olmadı, hemen taş kağıt makas yapıyorsun. Elini biliyor. Çabuk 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 çabuk.
Taş kağıt makas. Ben taş kağıt makasla kazanamam ki. Ben vallahi.
Çabuk çabuk. 3, 2, 1 başla.
Taş yapacak.
Aa, Allah'ım yine korsanlar. Yine korsanlar. Hemen yedinciler geliyor. Yedinciler hemen hazır. Dünyanın en saçma golü geliyor. 1, 2, 3 başla. Geliyor, geliyor, geliyor. Ve gol! <laughs> Hemen korsanlar takımının oyuncusu, korsanlar takımı yarışmacısı geliyor. 1, 2.
Ve gol! Kızlar, ikiniz de attınız mı? Şimdi işleri birazcık hızlandırmam gerekiyor. Bu yüzden hemen taş kağıt makas yapıyorsunuz. Taş kağıt makas. Oo! Hayatımda ilk defa topçular kazandı. Son, hemen son geliyor. Hazırsan 8. 8. bakalım nasıl saçmalıkta bir gol atacak. 1, 2 ve... Oo! <laughs> Hazır. Hadi bakalım. Hazırsan 1, 2 ve... <laughs> Gol! Kızlar.
Kazandık.
Kızlar.
Lay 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 lay. Son atışlar yapıldı.
Dur, dur. Hayır. Daha kazanmadınız.
Kazandık.
Hayır. Takım olarak kazandınız. Şimdi hemen getir. Hemen getir. Hemen. Hocam hazır mısınız? Sizi alıyoruz. Hocamız düz kullanıyor. Ben de düz kullanıyorum. Evet. Korsanlar takımı için vuruş yapacak. Ben de topçular takımı için vuruş yapacağım. Bakalım kim kazanıyor.
Serdar Dursun gibi olmak lazım.
<laughs>
Mehmet Hocam oley! Mehmet Hocam oley! Hadi.
Bravo! <laughs> Ben nasıl atacağım şimdi?
Nasıl yapacağım ben?
Keşke ben keşke şey için vursaydım. Korsanlar için vursaydım. Sakin. Ne tarafa vurayım arkadaşlar? Ne tarafa istiyorsunuz?
Yemiyorsun.
Su. Tamam. İzleyin arkadaşlar. Hocam taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybederseniz sevinirim. <laughs> Korsanlar çok güçlü oldu. Evet, hazırsanız taş kağıt makas tekte bitiyor. Ama arkadaşlar kazanmış olmuyorsunuz. Takımca kazandınız ama bireyselleri hemen taş kağıtla bitiriyorum. Bakalım birinci kim olacak ona bakacağız, tamam mı? Hazırsanız taş kağıt makas. <laughs> Geç yapıyorsunuz. <laughs> Mehmet Hoca geç yapıyor. Hadi.
Biraz sana göre.
Taş kağıt makas. Geçsin. Kızlar. Çak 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 çak.
Çocuklar üzülmesin.
Penaltıda atanlar sağ tarafıma, atamayanlar sol tarafıma tek sıra oluyor.
Atanlar
Atamayanlara ben dalıyorum burada.
Dalın.
Ben iki kez attım.
Tamam. Ben de kazandım. Ben de kazandım. Mehmet Hoca'yı yendim arkadaşlar. Evet. Ben de kazandım. Şimdi 4 kişi, şu 4'ü şuraya geliyor. Biz burada kalıyoruz. Evet. Tamam. 3 dediğimde herkes gösterecek. Eller arkada.
Ha.
Vurma yok. Birden taş, makas ya da kağıt yapıyorsunuz, tamam mı? Hazır. Gözlerinin içine bak. 1, 2 ve 3. Bekle, bekle, bekle. Eller sabit kalıyor. Şimdi eşit. Sen yendin, sen çıkıyorsun. Sen yendin, sen çıkıyorsun. Sen yendin, sen çıkıyorsun.
Ben yendim.
1, 2 ve 3. Bekle, bekle. Elleri tut, elleri tut. Kamera görsün. Kazandı, sen çıkıyorsun. Eşitsiniz. Şimdi gel böyle yan yana.
Ben.
Evet. Hazır. 1, 2, 3. <laughs> Gel göster. Kamera görsün.
Yes.
Evet. Sen kazanıyorsun, sen çıkıyorsun. Eşitsiniz. Şimdi Ters düz yapıyoruz.
Ha, ben bekliyorum. Evet.
3 kişi ters düz. Birden düz, düz ya da ters yapıyorsun, tamam mı elini? 1, 2, 3. Bekle.
Aa, eğlendi, eğlendi.
<laughs> Elendin, ikiniz kaldınız. Şimdi taş kağıt makas yapıyorsunuz. Hazır mısın? 1, 2, domates.
Güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
Oo, 1, 2, 3. Oo! Evet. Hazır mısınız? Şimdi burayı şöyle yapalım. Kız arkadaşınızı alıyorsunuz, havaya fırlatıyorsunuz. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi yarışmamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve kazananımız Ecrin. Kocaman bir alkış. Ecrin kazanıyor. Evet arkadaşlar, şu anda Ecrin birinci oldu. Ona inanılmaz bir güzel böyle tatlı bir ceza vereceğiz. Ve herkesin önünde yapacak onu. Tamam mı? Hazır mısınız? Ne yapalım?
Islatalım. İki tur ördek yürüyüşü. Hayır.
Islatma geldi. Ördek yürüyüşü geldi.
Var ya, bir pıtımız var.
Ha, o çok acıtmaz mı ya?
Ya bakın bakayım.
<laughs>
Ben aldım, tamam.
Tamam. Bir tane cezamız oldu.
Şarkı söylesin, şarkı
Ha evet. Senden şunu istemiyorum, tamam mı? Şöyle yani la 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 değil, tamam mı? O kadar saçma dans ederek bize o sen olsan bari söyleyeceksin ki, hatta yuvarlanabilirsin mesela şöyle. O sen olsan bari.
Ama ben bilmiyorum. Ya kazanma. Baby shark, dur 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 dur, baby shark.
Mami shark dut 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 dut, mami shark dut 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 dut, mami shark dut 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 dut.
Hayır, daha saçmala, saçmala hadi. Biz izlemek istiyoruz şu anda.
Mami shark.
Evet, daha böyle sanki bize konser verir.
Daddy shark dut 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 dut, daddy shark dut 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 dut, daddy shark dut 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 dut, daddy shark.
<laughs> Mami.
Onu söyledim, başka ne var?
Tamam, erik dalı geliyor. Erik dalı gel.
Gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Evet, ilk için kocaman bir alkış.
Yaptım.
Evet, atlayabilirsiniz. <laughs> Canım arkadaşlarım, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kazananımız belli. Eğer ki siz de bu tarz challenge'lar istiyorsanız eğer yorumlarda bize belirtebilirsiniz ve Konutkent gücüyle siz de bu tarz videolar çekebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve tabii ki de en önemlisi bizi destekler. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.